Ankara Elvankent'te oturan mahalle sakinleri bugünlerde dertli değerli izleyenler. Çünkü iddialarına göre caddenin adeta nefesi olan 20 yıllık çınarlar yok edildi. Belediye ve site yönetimi ise yapılan işlemin kesme değil budama olduğunu savundu.
Kesilen devasa büyüklükteki ağaçlar.
Ağaçlar budandı görünümü vererek kesildi.
Bir ağaç kaç senede yetişir be yavrum? Kime ne zararı varmış bu çınar ağacı kesilmez.
Boyları upuzun, dalları yemyeşildi ama o ağaçlar bu hale geldi. Doğa severler ağaç katliamı yapıldı diye isyan ederken site yönetimi kesim değil budama dedi.
Bura cadde.
İllegal iş yaptılar, torpilli ağaç kestiler.
Vatandaş olarak cidden çok üzüldük.
Hanımefendi, seni ne ilgilendirir burası?
Ne demek, bura benim sokağım.
Bunlar budandı mı, kesildi mi?
Budandı.
Niye budandı?
Ya ağaç gençleşsin diye, güzelleşsin diye.
Bu çınar ağaçları bu bölgeye 20 sene önce dikildi. Mahallenin adeta nefes alma noktasıydı burası. Ancak birkaç aydır mahalle sakinleri biraz şikayetçi.
Ağaçlar yüksekti, yaprakları çok dökülüyordu. O yüzden kesilmiş olabilir.
Çok güzeldi. Gölgesinden yararlanıyorduk.
Çınar ağaçlarının boyu apartmanların boyundan daha yüksekti. Ancak son zamanlarda iddiaya göre fazla yaprak dökmeye başladılar. Mahalle sakinleri kesildiğini iddia ediyor ancak apartman görevlisi ve belediyeye göre
Yani acınmaz mı? Yeşil ağaç kesilir mi ya?
Mahalle sakinlerinden bazıları belediyeye şikayetini iletirken belediye talebin site yönetiminden geldiğini söyledi. Ağaçların bulunduğu yerin kendi arazileri olduğunu savunan yönetime göre ise yapılan işlem yasal.
Bunlar böyle toz çıkarıp milleti rahatsız ediyor. Herkes şikayet etti. Onun için de kestirdiler.
Budandığı zaman bu şekil verecek işte. Aynı bu şekil olacak. Mart, Nisan, Mayıs deyince bunlar artık yeşermeye başlayacak. Kendini bırakacak.
Ağaçların daha güzel çıkacağını düşündüm, tahmin ettim yani. O yüzden seslenmedim.